Geldi. Aynı etken madde içeriyor. Bir piyamız var ileride. Evet, aynı koku.
Ne yapıyoruz? Bizler de var. Biz deneme yapıyoruz burada.
Yani etrafta dağılmış, bozulmuştu. Yani 14 farklı şekle bürünmüştü. Ama gerçek tat karpuzunu şimdi artık saflaştırmış olduk.
Tabii biz köylülerden Şöyle söyleyeyim. Diğer karpuzlara çok fazla yerel çeşit olduğu için bunlar
Tarım İl Müdürümüz, Harran Üniversitesi Rektörümüz, GAP Tarımsal Araştırma Merkezi Müdürümüz ve kıymetli heyetiyle birlikte öncelikle Şanlıurfa'nın öz değerleri olan tescillememiz gereken ürünleri tekrar gözden geçirerek öncelikle Karaköprü'ye ait olan Tartburç öncelikle karpuzunu GAP Araştırma Merkezi ile birlikte öncelikle gerçek öz tohumunu burada geliştirip septomlarla onu ön plana çıkararak ve biz Karaköprü Belediyesi olarak da bunun coğrafi işaretini alıp tescilledikten sonra artık Karaköprümüze özgü, Şanlıurfa'mıza özgü olan Taçburç öncelikle karpuzumuz böylelikle coğrafi işaretle birlikte Şanlıurfa'ya, Karaköprümüze mal olmuş olacak. Bizler kendi bu değerlerimize sahip çıkarak öncelikle gerek Şanlıurfa'yı en güzel şekilde hak ettiği yere getirmek için çaba sarf ediyoruz. Tabii daha önce biz Karaköprümüzde Karaköprü narını tescillemiştik ve bu gerçekten çok güzel bir ses getirmişti. İkincisi olarak da öncelikle bizim Karaköprümüzün kuzeyinde Tatburç, Sayburç, Yoğunburç kırsal mahallelerimizde yetişen kendi öncelikle tohumumuz olan bu karpuzu öncelikle Tarım İl'le birlikte, Tarım İl Müdürlüğü, Karaköprü İlçe Tarım GAP Araştırma Merkezi ile birlikte ön plana çıkaracağız. Böylelikle buradaki tohumu da öncelikle geliştirerek böylelikle vatandaşlarımıza da ve bu tohumu gerekirse dağıtıp bu konuda bu tohumun kaybolmaması, Taçburç karpuzumuzun da öncelikle en güzel şekilde, haklı bir şekilde dağıtımını biz inşallah gerçekleştireceğiz. Ben buradan öncelikle GAP Araştırma Merkezi Müdürümüze, kıymetli heyetine, Tarım İl Müdürümüze teşekkür ederim. Buradaki bu araştırmayla, buradaki bu geliştirmeyle üzerine düşeni en güzel şekilde yapmakla birlikte bizler de coğrafi tescille birlikte bunu Karaköprü'ye, Şanlıurfa'ya mal etmiş olacağız. Ben şimdiden öncelikle Tatburç karpuzumuzun Karaköprümüze ve Şanlıurfa'mıza hayırlı olmasını diliyorum, temenni ediyorum.
Şanlıurfa'ya ait Bir özel karpuz türünü gördük. Gerçekten haşmetli görünüyor. <laughs> Biraz tam büyümemiş, olgunlaşmamış ama olgunlaştığı zaman hem tadı hem kokusu ile gerçekten güzel görünümlü bir karpuz. Özellikle başkanım bundan çok faydalanacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Allah hayırlı etsin.
Sayın Rektör Hocamız ve KKöprü Belediye Başkanımız ve GAP Araştırma Enstitüsü Müdürümüz ve Rektör Yardımcımızla birlikte ve teknik uzman arkadaşlarımızla yapılan GAP Araştırma Enstitüsü Müdürlüğümüzün yapmış olduğu çalışmaları, denemeleri yerinde gördük, izledik. Kendilerinden çalışmalarla ilgili gerekli bilgileri de aldık. İnşallah üreticilerimize yönelik bu çalışmalar en verimli ve en etkin şekilde sahaya ulaşacaktır. Bizler de kurumsal olarak zaten birlikte birçok konuda da çalışıyoruz. Ortak çalışmalarımız da var. Müdürlüğümüzün yanındayız. Ve üreticilerimize yönelik de onların menfaatine yönelik, onların üretimine kazandırılması anlamında bizler de gerekli her türlü desteği vereceğiz.
Tat karpuzu bölgemizde yerel bir çeşit olarak eskilerin özlediği, yenilerde pek bulunmayan bir çeşitti. Biz Karaköprü Belediyesi'nin, Sayın Başkanımızın teşvikleri ve talepleriyle bu karpuzu koruma altına aldık. Tarım İl Müdürlüğümüz, İlçe Müdürlüğümüz, Karaköprü İlçe Müdürlüğümüzle birlikte yaptığımız çalışma sonucunda 2 yıldır arazide bu tat karpuzunun fenolojik gözlemlerini alıyoruz. Ayrıca da gıda değerlerine bakıyoruz. Muhakkak çok farklı bir karpuz. Hem yeşil, büyük ve sivri olması, hem içinin pembe ve çok şekerli olması bu karpuzu üstün kılan özelliklerden. Ve bu yıl bu sonuçları birleştirerek 2 yıllık sonuçlarla birlikte tescile sunacağız. Tescil enstitü tarafından tescil edilince meşhur tat karpuzu artık ticarileşecek ve halkımızın tüketimine sunulmuş olacak.